Başlamak istiyorum. Değerli konuklar, bir doğa olayı olan depremin afete dönüşmesi için yapılacak, e, alınacak önlemlerin başında günü kurtaran, rantçı, spekülatif ve faydacı anlayışları terk ederek akla, bilime ve plana dayanan yerleşim politikalarının hayata geçirilmesi ve mühendislik ilke ve normlarına normlarına dayanan güvenli yapılaşmanın sağlanması gerekmektedir. Ülkemizde meydana gelen depremler, depremler halkımızın jeolojiye olan ilgisini arttırmış, deprem konusunda duyarlı hale getirmiştir. Ancak biz jeoloji mühendisleri e, afetlerle anılmak, biz jeoloji mühendislerini afetlerle anılmak üzmektedir. Oysa bizler hayatın her alanında, her yerde varız. Yeni yerleşim alanlarında, ovalarda özellikle birinci derecede tarım alanları yerleşime açılarak hem doğal zenginliğimiz yok edilmekte hem de deprem açısından risk alın, alınmaktadır. Yeni yerleşim alanlarının mutlaka kaya zeminlere planlanmalı, alüvyon zeminlerden kaçınılmalıdır. Özellikle toplu konut ve kentsel dönüşüm alanlarının bu yönde planlanması kentleşmenin sağlam, sağlam zeminlere ve doğru gelişmesinin önünü açacaktır. Ülkemizde son günlerde meydana gelen deprem, çığ, sel, doğal afetler gibi doğa olaylarında can ve mal kayıplarının en aza indirilmesi, çalışmaların yapılması gerekirken stratejik planlamanın, bilimin ve bilimsel çalışmaların, liyakatın, denetim mekanizmalarının yerine rant hırsı almaktadır. Bu nedenle her alanda yaşam hakkı ihlalleriyle karşı karşıya kalmaktayız. Deprem, yapılaşma, ranta dayalı hızlı ve düşük nitelikli kentsel, bilimsel normlara dayalı olarak yapılması, kullanım ve yer seçimi kararlarının rantsal kaygılara yenik düşmesi, imar afları gibi faktörler nedeniyle afete dönüşmektedir. Ancak depremlerin birer afete dönüşmesini engellemek bizim elimizdedir. Bu nedenle tüm kentlerde olduğu gibi şehrimizde de deprem hazırlık, depreme hazırlık olmak adına yapılacak uygulamaların başında deprem master planının yapılarak ivedilikle hayata geçirilmesi gerekmektedir. Çözümün bir parçası olan jeoloji mühendislerinden yeterince faydalanılmamaktadır. Bu eksiklikler yaşanacak felaketlerin sonuçlarının daha vahim olmasına davetiye çıkartmaktadır. Yapı güvenliğinin denetim dışı olduğu ülkemizde afet güvenliği, kaliteli bir yapım, üretim ve denetimin jeoloji bilim ve uygulamalarının da sürece dahil edilmesiyle mümkün olacağı unutulmamalıdır. Bugüne kadar meslek ve meslektaşlarımız adına e, verilmekte olan, yanımızda olan her zaman T M O B'u e, Destekleyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar Bey'e, bizim mecliste sesimiz olan Sayın Milletvekilimiz Müzeyyen Şevkin Hanım'a,
Ve e, o yüz yirmi sekiz insanın Adana bölgesinde, diğerlerinin ise Osmaniye, Mersin, e, Kozan ve benzeri gibi yerlerde hayatını kaybettiği bir ortamda yirmi dört yılda maalesef hemen bir yıl sonra gerçekleşen bin dokuz yüz doksan dokuz Adana, şey, özür düzeltiyorum, İstanbul e, depremi on yedi bin beş yüz vatandaşımızın yaşamıyla sonuçlan, yaşamını kaybetmesiyle sonuçlanmış ve milyarlarca dolar e, zararla karşı karşıya kalınmıştır. Tabii canın telafisi asla mümkün değil, onun yerine koymak olası değil. Olması gereken arkadaşlar, bin dokuz yüz elli dokuz yılında çıkarılmış bir umumi hayata dair afet yasası var. Hala o afet yasasıyla yönetilen bir Türkiye'den söz ediyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi adeta bir milat kabul edildi. yirmi yıl önce, yirmi iki yıl, yirmi üç yıl önce yaşadığımız doksan dokuz depreminde bir yapı denetimi yasası çıkarıldı ve bir kentsel dönüşüm yasası çıkarıldı. Maalesef her ikisi de amaca yeteri kadar hizmet etmediler. Her ikisinde de eksikli ve uygulamalarda yaşanan sorunlar nedeniyle neredeyse her iki yılda bir ortalama can kayıplarının yüz iki yüz can kaybı yaşadığımız deprem olgusuyla karşı karşıya, depremde can kayıplarının oluştuğu olgularla karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla önlemlerin alınması, deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrası e, yapılacak şeyleri düzenlemeye dair olmazsa olmazımız mutlaka bu kadar çok afetin yaşandığı ülkemizde yangınların, sellerin, heyelanların, kaya düşmelerinin yaşandığı ortamda, hoş geldiniz Sayın İl Başkanım, Öne, öne buyurun, afetin yaşandığı ülkemizde e, gerçekten bir afet bakanlığına acilen ihtiyaç duyulmaktadır arkadaşlar. Her sene ölümlü e, kazaların yaşandığı, hatırlayınız lütfen, bir çığ yaşandı, bir çığ olayı yaşandı. beş kişiyi kurtarmak için kırk kişinin yaşamını yitirdiği, liyakatsız kadroların ne yazık ki her alanda yer aldığı bir süreçte e, yasaları istediğiniz kadar çıkarın, bunu uygulayacak anlayışınız yoksa afetlerde ölüm kaçınılmaz oluyor, can kayıpları kaçınılmaz oluyor, maddi kayıplar kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir an önce bir kere bu imar barışı adı altındaki imar affından vazgeçilmeli. Çünkü zaten orası e, mutlaka bir e, afete maruz saha kararı var ki belediye oraya izin vermiyor ve dolayısıyla siz bu imar barışı çıkararak doğayla inatlaşıyorsunuz ve doğa mutlaka dönüyor, bir gün öcünü alıyor arkadaşlar. O yüzden e, hepimizin gerçekten yapması gereken şu: Bu afet olgusunun bilimsel verilerinin halka çok iyi anlatılması gerekiyor. İlk öğretimden başlayan eğitimlerle arkadaşlar yaşamın tamamında afete dair bilinç düzeyinin arttırılması çok önem taşıyor. Ve eşgüdüm içerisinde devlet, belediye, herhangi bir üniversite ayrımı yapılmaksızın sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri, odalar bir araya gelerek bu afete karşı ne tür önlemlerin alınacağı ve nasıl bir politika izleyeceğimiz son derece önem taşımakta. Buna dair mecliste benim beş kanun teklifim var arkadaşlar. Fay yasasının çıkarılması ve afete dair önlemlerin alınmasına ilişkin. Ona yakın araştırma önergem var ve maalesef iki bin yirmi yılı içerisinde vermiş olduğumuz bütün bu kanun teklifleri ve önergeler hayata geçirilmedi. Van, Elazığ ve Erzincan'da yaşadığımız depremler sonrasında İzmir'de meydana gelen deprem sonrası yüz on yedi vatandaşımızı daha kaybettikten sonra bir deprem komisyonu kuruldu. bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana mecliste arkadaşlar ona yakın deprem komisyonu kurulmuş ve son derecede önemli üretimler yapılmış, önermeler verilmiş ama ne yazık ki hiçbiri yasal bağlamda hayata geçmemiş. Biz de arkadaşlar beş ay süresince deprem komisyonunda doksan yedi kurumu dinledik. Bunda Çevre Şehircilik Bakanlığı da vardı, bunda kurtarma ekipleri de vardı, belediyeler de vardı, itfaiye de vardı, hocalar da vardı. Sabahlara kadar bu konuda çalışmalar yapıldı, deprem bölgeleri ziyaret edildi ve buna dair son derece önemli beş yüz yirmi yedi sayfalık önermelerin olduğu, önlemlerin alınacağı bir rapor hazırlandı. Ama üzerinden bir yıl geçti arkadaşlar. Maalesef yine meclisin tozlu raflarında çürümeye terk edilmiş durumda. Biz artık şunu söylüyoruz arkadaşlar. Evet, deprem bir olgu, afet bir olgu ama bu bir siyaset meselesi değil. Bu bir rant meselesi de değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir yaşam ve insan meselesi. Odağına insanı alan herkesin depremle ilgili, afetlerle ilgili önlemleri alacak mekanizmayı yaratması gerekiyor. Bugün, bugün yapı denetimlerinde az önce Ceyhan anmasında da söyledim. E, lafı fazla uzatmadan tamamlayacağım. Ceyhan depremi e, konuşması, Ceyhan'daki konuşmamda da söyledim. Yapı denetim firmalarında çok önemli dört mühendislik birimi var. Evet, çok doğru. Ama en önemli mühendislik birimi olan zemin ayağı eksik arkadaşlar. Yer bilimleriyle ilgili bugün hala yapı denetiminde kontrol mühendisi yok maalesef. Jeoloji mühendisleri ve jeofizik mühendisleri yok sayılıyor. Değerli başkanıma söyledim, İnşaat Mühendisleri Odası başkanıma da söyledim. Dedim ki siz deprem öldürmez, inşaat bina öldürür diyorsunuz ama bir ayağı eksik değerli başkanım. Sağlam zemine sağlam bina olursa öldürmez, öyle değil mi? Ancak o şekilde kurtuluruz. Sağlam bina sağlam zemin üzerine konulur.